Seçimi kazanırsam 2500 lira vereceğim diyen var İstanbul'da. Ankara'da da seçimi kazanırsam 5000 lira vereceğim diyen var. Eskişehir'de de seçimi kazanırsam gazetecilere maaş bağlayacağım diyen var. Eğer ki bu demokrasiyi icat edenler, bulanlar, keşfedenler oy vermeyi açık yapsalardı, hani böyle bir perdenin arkasına saklanıp da arkanı dönüp de oy verme olmasaydı da şak diye göstere göstere oy verilseydi acaba paralı mı olurdu ki bu oy verme? Olay paraya döner miydi yani? Al parayı ver oyu, al parayı ver oyu. Sıraya birisi geçip de böyle efendim hani açık büfede sonunda parayı ödersin ya kasaya, onun gibi gelip parayı alıp kaşeyi basıp çekip gider miydi insanlar? Şu tarafın partisi burada bir tezgah kurardı. Buradaki bir parti buraya tezgah kurardı. İnsanlar hangi partiye gitmek istiyorsa o sıraya girerdi. Basardı kaşeyi, <laughs> alırdı parayı. Basardı kaşeyi, alırdı parayı da. Acaba ayıp olmasın diye biz zarfın içinde mi verirlerdi? Keş mi verirlerdi? Şimdi kartlar çıktı, kartına yükleme mi yapılırdı? Bu borcuna karşılık mı olurdu? Peşin peşin parayı ödeyip de oy günü gelince de oyunu ver diye peşin ödeme yapılır mıydı? Ne dersiniz arkadaşlar? Demokrasiyi bulanlar bunu niye düşünememiş? Videoyu beğenip beni takip eder misiniz?